Sevgili izleyenler, Galatasaray T V'de Tuna Yollarda programında bu sefer de Yalova'dayız. Yalova'nın tüm güzelliklerini, doğal harika görüntülerini ve lezzetlerini sizler için gezeceğiz ve deneyeceğiz. Tabii ki hiçbir masraftan da kaçınmadık. Şu anda Çiftlikköy'deyiz. Az sonra huzurlarınızda Yalova'ya geçiyorum. Geçiyorum, geçiyorum, geçtim.
Yarim gitti çeşmeye,
İstanbul'un eski bir parçası, İstanbul kadar güzel ve eğlenceli bir şehir. Yalova gezimiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. E şehir mutlu, bizler de mutluyuz. Mutlu Yalova, Tuna Yollarda devam edecek.
Elinden su içmeye.
Sevgili izleyenler, huzurla gezimize devam ediyoruz Yalova'da. Gerçekten güzel parkları var. Güvercinleri de görüyorsunuz. Huzuru bizlere direkt çağrıştırıyorlar. Yalova gezimizde biraz daha hareketleneceğiz. Tarihi mekanlara doğru gideceğiz ama şu huzuru da sizlere yaşatmak istedik. Yalova gezimiz devam ediyor.
Yarim gitti çeşmeye,
aman güzel oğlan.
Yar elerim deşmeye,
yar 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 aman.
Yar elerim deşmeye,
yar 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 aman.
Ne istersen veririm,
aman güzel oğlan.
Ne istersen veririm,
aman güzel oğlan.
Elinden su içmeye,
yar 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 aman.
Elinden su içmeye.
Sevgili izleyenler, Yalova'da hem tarihi gezerken hem de Türkiye'nin önemli değerlerine ne derece sahip çıkıldığını görüyoruz. Yalova'da çok önemli bir açık hava tiyatrosu. Barış Manço Açık Hava Tiyatrosu yirmi senedir açık ve Yalova'nın aslında tarihle, sanatla iç içe buluştuğu noktalarda sizi sanata doğru götürüyor. Barış Manço'yu bir kez daha anıp gezimize devam ediyoruz.
Aman güzel oğlan,
Yarimin gülüşüne,
aman güzel oğlan,
vurgunum sevişine,
yar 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 aman,
vurgunum sevişine,
yar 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 aman,
deli olacağım yar,
aman güzel oğlan,
deli olacağım yar,
aman güzel oğlan.
Ben
Bazı gemiler, bazı aletler şansız olur. İnkılap da çok şanslı değil aslında. bin dokuz yüz altmışlarda Glasgow'da başladığı hikayesi gördüğünüz gibi karada oturmuş bir şekilde Yalova'da devam ediyor. Aslında birçoğu onun arkadaşları, onun akranları tekrar söküldüler, jilet oldular, kullanıldılar. Bir kısmı Tuzla'ya, bir kısmı Çanakkale'ye götürdüler. Ancak İnkılap burada duruyor. Hala bekliyor, hala ne yapılacağını merak ediyor.
Yağız yüzün göreyim, aman güzel oğlan. Yağız yüzün göreyim, aman güzel oğlan. Bir canım var vereyim, yar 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 aman. Bir canım var vereyim, yar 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 aman.
Sevgili izleyenler, aslında yazın hareketli Yalova ama kışın da sessiz sakinliği lezzetle buluşturan bir yere geldik. Meşhur meşhur dediler, geldik. İstanbul'u yazan e, gördüğümüz kadarıyla masa örtüleri var. Eski İstanbullu abimizle beraberiz. Abicim meşhur dediler, geldik, ne diyeceksin?
Her şeyden önce Galatasaraylı e, T V'nin ve Galatasaraylıların gelmesi her şeyden önce bizi çok mutlu etti. Size afiyet olsun diyorum. Biz de burada bu işleri yapmaya uğraşıyoruz. Ee, teşekkür ediyorum size.
Şimdi meşhur dediler, zaten tabaktan da lezzet belli. Şimdi Galatasaraylı sohbeti yapacağız. Sohbetimizi yaparken lezzetleri de tadacağız. Cüneyt de artık ben de oturayım diyor. İki büklüm duruyor. Kahvaltı tabağı da ona bakıyor. Cüneyt artık yiyelim mi? Yiyelim. E, afiyetler efendim, yiyelim. Az sonra da nasıl olmuş sizlere aktarma, aktarmaya çalışalım.
Bahçada erik dalı, amanın bahçada erik dalı, dibinde gördüm yari.
Şimdi Eser abiyle konuşurken Galatasaray olunca konu iş babaya kadar geldi. Çünkü Eser abinin ismi eski bir Galatasaraylı futbolcudan değil mi?
Eser Özaltındere'den aldık ismini. E, kaleciydi Eser, iyi bir kaleciydi ve o zaman da yakışıklı bir kaleciydi.
Onun, onun ismini en son Eser'e verdik yani sonuna.
Vay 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 diyoruz. Peki buralardan maça gidiyor muyuz abi? Şimdi güzel bir kahvaltı, güzel bir Yalova sohbeti. Buradan maça İstanbul'a gittik mi?
E, tabii hep e, tabii biz e, Metin Oktay'ları da seyrettik. Ayhan Elmastaşoğlu'nu, Muzaffer Sipahi'yi de seyreden bir kişiyiz. Galatasaraylıyız, iyi Galatasaraylıyız.
O buradan yola çıktın değil mi? Defalarca kez gittin. Sabah sabahtan bilet kuyruğuna girdin.
Biz tabii İnönü Stadı'nda o zaman maçlar saat ikide falan oynuyordu. ikide, üçte sabah tabii Yalova'dan gemi altıda kalktığı için çok rahat gidiyorduk. Daha maçlara rahat şey, ulaşıyorduk. Ama şimdi tabii öbür şey olunca Aslantepe daha uzak kaldı. Pek fazla gidemiyoruz ama e, tabii Galatasaray, Galatasaray T V'de izliyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, güzel bir kahvaltı yaptık. Afiyetle çok güzel bir şekilde yedik. Galatasaray sohbetiyle kahvaltı ayrı bir güzel oldu. Doğru mu abi?
Aynen, teşekkür ediyoruz size de, ayağınıza sağlık. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Biz de Galatasaray'ı bin kere dünyaya gelsek yine Galatasaraylıyız, yine Galatasaraylıyız. Bu kadar Galatasaray'ı seviyoruz. Galatasaray diyoruz, başka bir şey <laughs> demiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi bu güzel Galatasaray sohbetiyle e, kahvaltıda enerjimizi aldık. Artık Yalova gezisine kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sevgili izleyenler, çiçekçiliğiyle ünlü, seralarıyla ünlü Yalova'da aslında renklerin en güzellerini şöyle bir anlatalım istedik. Çiçekler burada ünlü ancak Yalova'da sadece çiçekler ünlü değil. Bu güzel müzede her şeyin, Yalova ile ilgili her şeyi bulabiliyorsunuz. Kolonyasından tutun da lezzetlerine, çiçeklerinden tutun da tarihi noktalarına biz de bu güzel müzede gezmeye devam ediyoruz.
Türkiye'de halıcılık her zaman önemliydi. İşte böyle gördüğünüz Balmum'daki güler yüzlü teyzeler tarafından yüzyıllar boyunca en başarılı şekilde halılar yapıldı, kilimler dokundu. Peki neyle dokundu? Gördüğünüz tarihi aletlerle ve bu aletleri el işlemeleriyle süsledikleri ince noktalarla. Bakın, el matkabı, zımba, süs zımbası, deri çekme tığı, bunların her birinde birer tarihi var. Her birinde az önce Balmumu heykelinde gördüğümüz teyzenin yüz ifadesini her işinde hissettiren teyzelerin göz nuru var. Tabii ki Türk halıcılığının tarihini ve geçmişini de sizlerle paylaştık. Gezimiz devam ediyor. Sevgili izleyenler, bin dokuz yüzlerden beri ayakta olan, ardından e, tekrar restorasyona uğrayan bir binadayız. Valilik konağındayız. Ben size biraz da Yalova tarihinden bahsedeyim. bin beş yüzlerin başından itibaren e, ke-, özellikle fethinden sonra Yalova gerçekten de güzelleşmeye devam etmiş. Her zaman balıkçılıkla anılmış ve her zaman güzel insanlarıyla Türkiye'ye, Türk insanına özgü davranışlarıyla da mutlu etmeye devam etmiş toprakları. Şimdi bu güzel Yalova hatırası fotoğraf karesinin ardından gezimize devam edeceğiz. Şimdi Yalova'ya özgü bir tatla, e, muhteşem bir tatla devam edeceğiz. Nedir abi bu?
Yalova sütlüsü e, bundan dört yıl önce son çalışması yapılarak piyasaya sunulan toplamda on bir çeşitten oluşan, bu sadece klasik Yalova sütlüsü dediğimiz normal baklava yufkasından yapılan, normal da diğer tatlarla yüzde kırk daha şeker oranı az. Yani yiyeceğimiz tabii tabii kesinlikle hafif.
Hafif.
E, dolapta E, sütlü olmasına karşın en az dört gün çok rahatlıkla tazeliğini koruyabilen, kesinlikle yok.
Hiçbir katkı maddesi yok bildiğim kadarıyla.
E, iç, içerik olarak da e, fıstık ve Hindistan ceviziyle birlikte şeker, süt ve normal e, hamur yufkasıyla üretilen Yalova'ya özgü bir tatlı.
Yalova'ya geldiğimizde mutlaka yememiz gereken bir tatlı.
Yani siz biraz yemekte geç kaldınız. Yalova'ya gelmekte de geç kalmışsınızdır ümit ediyorum. E, Yalova'nın çok özel bir tatlısı. E, sizin gibi medya grubuyla çalışan insanlar olsun. Artı sosyal medyada yer alan diğer abiler.
Abi sen şunu tut, ben yiyeyim bu arada.
Afiyetle tabii ya.
Enfes. Özellikle hafif tatlı sevenler için on numara olmuş.
Yani e, hani diyete yakın desem yeridir. Ama tabii tam diyabet ürün değil. Ama afiyetle yiyebileceğiniz bir ürün.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi bu keyifli tatlımızı yiyeceğiz. Ardından Yalova'da güzel gezimize devam edeceğiz. Ozan, daha küçük şeyler halinde yesek daha iyi olmaz mı lokmalar?
Tadı güzelmiş gerçekten.
Yani yarısını tek seferde yemen hoş olmadı sanki.
Ya direkt hemen bakıyorum direkt tadına. O yüzden hemen yarısını hiç ölçü <laughs> kullanmıyorum.
Şimdi diyeceksiniz ki Ozan niye gözüküyor? Çünkü Cüneyt'le beraber geldiler. Cüneyt garibim, şöyle göstereyim. Tabağı hiç yenmemiş bir şekilde dururken Ozan'ın tabağı ise boşalıyor. İşte çalışanla çalışmayan arasındaki maalesef açık fark. Yalova gezisi tüm hızıyla devam. Hiç ama yesen devam ediyor.
Sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda. Sevgili yarim nerelerde?
Sevgili izleyenler, Yalova'da gezerken herkesin söylediği ortak bir nokta vardı. O da meşhur, uzun senelerdir hizmet veren bir kolonyacı. İsmiyle de farklı, kokusuyla da farklı diyorlar, daha ben koklamadım. Tabii soralım. İsmi ilginç. Yalova Geceleri. Neden böyle bir isim var?
E, Yalova adına özellikle e, çok fazla bir şey olmadığı için kolonyamızın adı Yalova Geceleri oldu. Değişik, güzel bir isim. Kokusu da çok güzel.
Tuttu da kaç senedir var?
Kaç, elli yıldır var. elli yıldır hizmet veriyoruz.
Peki burada bayağı bir çeşit var gördüğüm kadarıyla e, kolonyalarda ama favoriniz herhalde
En çok Yalova Geceleri satılıyor.
nedir esansı?
Yani Yalova Gecesi'nin limon gibi tek bir esansı yok. Karışım, özel bir formül.
Sizde saklı.
Evet, bizde saklı.
Deneyebilir miyiz?
Tabii.
Evet, farklı. Bir Cüneyt'e de dene-, Cüneyt denemek ister misin? Ne diyorsun Cüneyt? Güzel. Ee, sizin de favoriniz bu herhalde.
Evet. Durdukça da kokusu güzelleşir. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. En büyük özelliği bu zaten.
Şimdi ben burada çok değişik bir şey öğrendim. Kolonyanın gerçek rengini öğrenmiş oldum. Genelde bu renkte pek kolonya almıyoruz. Değil mi? Yani asıl rengi buymuş galiba.
Evet. Evet.
Yeşil gibi. Peki koyu yeşil, daha koyu yeşil olması daha taze olduğunu mu gösterir?
Yeşil. Durdukça da açılıyor. Daha taze olduğunu gösteriyor. Rengi açılıyor. E, gıda boyası kullandığımız için rengi zamanla açılabiliyor.
Peki e, kolonya herkese iyi gelir ama soralım, hazır kolonyacıyı bulmuşken Yalova gecelerini kim kime alır? Hızlıca sayalım.
Herkes herkese alabilir.
Herkese net oldu.
Her kesime hitap ediyor.
Herkese hitap ediyor ama hastalara, bayram ziyaretlerinde artık eski bazı adetlerimizi unuttuk sevgili izleyenler.
Kesinlikle.
Kolonya götürürdük, doğru mu?
Evet.
Şimdi biraz azalıyor sanki.
Maalesef. Maalesef. Yani.
Peki en çok kime giderdi kolonya?
En çok, e, hediye götürüleceği zaman buradan güzel gidiyor. E, böyle bayram zamanları çok güzel satışlarımız oluyor. Ama normalde de güzel satışımız var Yalova Gecesi için.
Biz de buradan ailemize hediyeliklerimizi alacağız. Kolonya güzel bir hediye, sağlıklı. Yalova gezimiz devam ediyor.
Yarim gitti çeşmeye,
Aman güzel oğlan,
yarim gitti çeşmeye,
aman güzel oğlan,
yar elerim deşmeye,
yar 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 aman,
yar elerim deşmeye.
yar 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 aman.
Yalova benim memleketim. Atatürk'ün söylediği bu söz sonrası tabii ki Yalova her geçen gün çok daha güzel bir yer haline aldı. Açıkçası bir şehir haline aldı. Ufak bir köyden büyüdü, büyüdü, büyüdü ve gördüğünüz muhteşem güzelliğe dönüştü. Balıkçılarıyla, şehrin merkeziyle, insanlarıyla, yaşayışıyla Yalova gerçekten de şehir olmayı çoktan hak etmişti ve hak ettiği şehir unvanını da aldı. Bu güzel günde şimdi Yürüyen Köşk'e gideceğiz. Önemli bir nokta, tarihi, aynı zamanda anlatmak istediğimiz aslında tek bir cümleyle anlatılabilen bir nokta. Şimdi Yalova'nın bu tarihi noktasına gideceğiz. Tabii ki Yalova gezimiz devam edecek.
Gaz koydum yansın diye, amanın gaz koydum yansın diye, mor
Atatürk bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Bursa'dan İstanbul'a doğru yirmi bir Ağustos tarihinde yola çıktı. Yola çıktığında giderken bu güzel çınarı, ulu çınarı gördü. Tabii ki gördüğünde dedi ki ben burada bir dinleneyim. Oturdu dinlendi. Ardından dedi ki ben burada bir ev istiyorum. Çok kısa süre içerisinde yirmi iki günde ev yapıldı. Belki açıkçası mimari açıdan çok önemli bir eser sayılmasa da sade, ihtişamlı olmasa bile dinlendirici bir evdi. İşte olay bundan sonra başladı. Tam bir yıl sonra çınarın dalları üst kattaki cama artık dokunup yavaş yavaş rahatsız etmeye başladı. Atatürk'e durumu hemen bildirdiler. Dediler ki çınarın bir dalını kesmemiz gerekiyor. Ulu Önder Mustafa Kemal yine liderliğini ve yine aslında doğaya olan sevgisini bir kez daha ortaya koydu. Çınar kesilmeyecek, evin yeri değişecek. İşte o evdeyiz ve evin tarihini sizlere aktarmaya devam ediyoruz.
Gaz koydum yansın diye, amanın gaz koydum yansın diye, mor giydim sarsın diye, mor giydim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün baktığı manzaraya, baktığı denize bakarak artık Yalova'dan Cumhuriyet Bayramı haftasında yavaş yavaş programımızı sonlandırıyoruz. Bu güzel cumhuriyeti ve bu güzel vatanı bir kez daha kucaklayarak ve cumhuriyetimize bir kez daha sahip çıkarak yirmi dokuz Ekim haftasında sizlerden bu hafta boyunca bayrağınızı balkonunuzdan, camınızdan eksik etmemenizi ve Atatürk'ün ilkelerinden asla çıkmamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.